Huh. Bugün sakin takılmak istiyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Ya yavaş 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 yavaş. Otobüs yavaş. Ben eve gidip yatacağım. Eve gideceğim. Çünkü ne zaman ne zaman dışarı çıksam ba- başıma bir iş, iş geliyor. Evime gidiyorum ben. Evime gidiyorum işte. Evime geldim. Geldim. Ya ben dışarı falan çıkmıyorum ya. Dışarı ne zaman çıksam bir şey oluyor. Uzaylılar basıyor. Araba çarpıyor. Kaza oluyor. Ben evde takılacağım. Ama dışarı çıkmadan da duramıyorum. Bu çekiç ne lan? Hoppa. Şöyle. Aa, çiçek sulayacağım. Elma mı bu? Elma. Neyse yeriz. Güzelmiş tadı. Heh. Çi- çiçeği de suladık, güzel. Ama dışarı çıkmadan da duramıyorum. En iyisi motorla gezeyim. Nerede benim motorum? Neredesin motor? Burada mısın? Yok, yok. Burada değil. Araçlara gireyim, motor. Pembe ama güzel motor he. Yanlıyoruz iyi. Neyse ya. Gideyim birazcık gezeyim. Başıma bela olacak hiçbir şey yok. Ne güzel böyle. Ya bir günüm bir günüm böyle iyi geçmiyor ya. Bak yine diyeceğim bu şey kötü bir şey olacak. Neyse. Güzel evmiş ha. Neyse benim kendi evim var zaten. O eve ihtiyacım yok. Sahil kenarına gideyim. Orada başıma bela olacak bir şey yok. İneyim şöyle. Motordan inemiyorum. Lan kız geliyor. Kız geliyor.
Lan erkekmiş lan, kaç kaç. Ah, adam motoruma bindi. Adam motoruma bindi. Hayır hayır, motoru atmam lazım. Motoru atmam lazım. Motoru atmam lazım. Lan ne yapıyorsun? Kaza yapacağız şimdi senin yüzünden, kaza. Ya biliyorum ya. Biliyorum ben ne zaman dışarı çıksam ya kaza oluyor ya manyağın biri beni buluyor, motoruma biniyor. Ya işte biri de bana saldırıyor. Ya bu motorun daha taksidi bitmedi. Nasıl insanlarla uğraşıyoruz ya? Lan kız beni takip ediyor. Oğlum git lan. Bak böyle uçarım senin üstüne. Yardım edin. Peşimde manyak var. Gitmiş gitmiş. Güzel. Bir anda peşimi bırakmayacak diye çok korktum ya. Nasıl insanlarla uğraşıyoruz? Ben birazcık telefondan birini... Ben birazcık telefondan oyun oynayacağım. Dıdık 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 dıdık. Telefon çalıyor ya. Telefon çalıyor, bakayım. Alo, Muhittin abi. Lan şerefsiz. Az, az bir yıl önce aldığın hamburgerin parasını ödeme, ödemedin. Bir de bir de limonata da almıştın yanında. Ya abi ödeyeceğim, ödeyeceğim ya, ödeyeceğim. Şimdi geliyorum lan oraya. Şimdi geliyorum. Zopamı da aldım, geliyorum. Ne, zopa mı aldın? Kaç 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 kaç. Muhittin abi geliyor. Kaç. Ya ben bu hamburgerin parasını ödemedim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Para vermek istemiyorum. Eve kaç, eve kaç, eve kaç. Şöyle para vermek istemiyorum Muhittin abiye. Muhittin abi. Sanırım eve gidiyorum. Eve. Lan eve gelmedim. Heh. Buradan gideyim. Ya Muhittin abinin parasını kaç yıldır vermiyoruz ya. Adam bize artık kızacak. Kızdı bile. Neyse ben burada oturayım, çaktırmayın. Aç lan kapıyı. Lan. Muhittin abi. Muhittin abi. Anlaşabiliriz. Muhittin abi. Boom. Adam kapıyı kırdı, kaç. Kaç, adam kapıyı kırdı zopasıyla, kaç. Ya biz nasıl işlere bulaşıyoruz ya. Adamın parasını verseydim.
Lan lan Muhittin abi. Muhittin abi yapma. Muhittin abi. Gel lan buraya. Şimdi zopayla vuracağım sana. Ba! Lan adam. Nasıl vurdu lan öyle? Ne oldu lan bana? Fena vurdu lan adam. Başım dönüyor. Ah. Ya bir daha öyle işlere bulaşmayacağım ya. Adama parasını vereceğim. Sonra da gideceğim. Fena vurdu lan adam. Ah. Yüzümü yıkayayım. Ah. Nasıl vurdu lan öyle? Neyse. Neyse ya. Çıkayım dışarı bari. Muhittin abiyle karşılaşmayayım yoksa yine döver beni. Adam zopayı kafama bir geçirdi. Adam zopayı kafama bir geçirdi. Sinirli de. İnşallah gitmiştir. Gitmiş gitmiş. Güzel. Muhittin abi gitmiş. Şöyle. Motor, motor alayım. Motorumu alayım bari ya. Muhittin abiyle karşılaşırsam fena sıkıntı olur. Neredeymiş bakalım motorum? Evet. En azından Muhittin abiyi yolda görürsem ondan daha hızlı kaçarım. Abi hava da birazcık kötü oldu ya. Hava sisli oldu resmen. İnşallah gece oldu. Muhittin abi, Muhittin abiden intikam alacağım. Onun hamburgercisinden bir tane daha hamburger çalacağım. Kötü bir şey mi yapıyoruz, iyi bir şey mi yapıyoruz anlamadım ama bence iyi bir şey yapıyoruz. Ulan Muhittin abi gö- göreceğiz bakalım. Şimdi senden intikam alacağım. Motordan ineceğim. Motor, motordan inemiyorum daha. Demek sen sen hamburger çaldın diye senden beni döversin ha. Şöyle. Neredeydi lan hamburgerci? Şurada. Hoppa. Şöyle uçma hızımı da kullanayım. Muhittin abi çok kızacak ama. Bak bak bir de hamburgercisine bak ya. Nasıl gire giriyorum? Kapamış ama. Ha, deneyeceğim girmeyi. Hayır, girmem gerekiyor. Girmem gerekiyor. Girmem gerekiyor.
Dur ben al alacağım hamburgeri lazım. Alacağım o hamburgeri. Demek sen bana vurursun he. Vurursun he sopanla sen bana. Ya birazcık hızlı zıplayayım. Aa, ben, ben şuraya bir gireyim. Şöyle girmeyi deneyeyim. Evet girdim. Ah. Dur girememişim. Bir daha deneyeceğim. Bir daha. Ah. Hamburgercisi şuradan dolanacağım. Evet evet. Dola, dolanayım çalayım sonra görüşürüz. Lan hamburger çaldık ama boğuluyoruz. Çıkmam gerekiyor. Çıkmam gerekiyor. Çıkmam gerekiyor. Biraz daha hızlı çıkmam gerekiyor. Evet. Çıkmam gerekiyor şöyle. Muhittin abinin hamburgerini çaldım. Demek sen bana vurursun he. Lan. Oğlum. Oğlum çok da yavaş yüzüyorum. İnşallah Muhittin abi sabah hamburgerini çaldığımı gö- görmez. Neyse ben eve gideyim. Ben buradan niye gitmiyorum ki? Birazdan gidiyorum. Bir, evim yükleniyor. Yüklensin bakalım. Ev yüklen artık ev. Niye böyle yavaş yükleniyor? Heh geldik. Muhittin abi bizi yakalamasın. Şöyle. Haberimiz yokmuş gibi davranalım.
Lan Muhittin abi hamburgerciye gidiyor. Bu saatte niye gidiyor ki ya? Şuradan bakayım nasıl gidiyor. Bakayım ya. Şuradan bakayım. Hemen gitmesini engellemem lazım. Gitmesini engellemem lazım. Muhittin abi, Muhittin abi sakın hamburgerciye gitme. Orada patlama oldu. Muhittin abi, Muhittin abi, Muhittin abi. Dinlemiyor bile beni. Muhittin abi. Gitme Muhittin abi. Lan sen benim dükkanımda hamburger çalmıştın ve parasını vermemişsin. Ben de seni dövmüştüm. Muhittin abi. Gitme Muhittin abi. Ya oğlum hamburger, hamburgerlere bakacağım. Bozulmasın. Ya olamaz, gitti. Gitti, şimdi ayvayı yedim. Lan! Burada bir tane daha hamburger yok. Eksik. Ulan. Ulan şimdi ayvayı yedin. Eyvah, Muhittin abi geliyor. Muhittin abi. Muhittin abi. Motor çıkar, motor çıkar, motor çıkar, motor çıkar. Motor çıkar. Ay, aa, lan. Sıkıştım. Motoru çıkar, motoru çıkar. Evet, evet. Işınlandım başka bir yere. Güzel. Beni burada bulamaz. Çabuk beni götürün. Götürsenize. Hayır, beni motordan al. Lan. Kaza oldu. Ah. Ulan. Ta ehliyeti bakkaldan mı aldın lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bir bölümün daha sonuna gelelim, yoksa Muhittin abi beni yakalayacak. Hoşça kalın. Bay bay.